Bak Gör şarkısını yaptın, o çıktı.
Evet.
Bu nasıl buluyorsun? Şimdi sen tabii ki çok tutan şarkılar yaptın. Böyle trafikte bütün arabalarda senin şarkın çaldığı oldu.
Maşallah. Maşallah.
Böyle maşallah hakikaten acayip kopya sattın falan. Bir yandan hem popüler müzik sanatçıları gibi albüm satıyordun. Bir yandan da gazino programları, kulüp programları yapabiliyordun.
Yaptım.
Bu genelde ülkemizde aynı anda yürümüyor ikisi. Yani ya kulüp programlarında üstün olunuyor ya albüm satmakta üstün olunuyor. Sonra bu dijital döneme girdik. Dijital dönemde artık albüm satmak değil, tıklanmak, daha çok dinlenmek gibi bir şey söz konusu. Şu anda yeni şarkı çıkarmaya nasıl bakıyorsun? Yani bu ekstra işlerini, gazino programlarını, işte konserlerini sürdürmek için yenilik mi? Yoksa hala iyi müziğin peşinde misin? İyi şarkı yapmanın peşinde misin?
Tabii ki iyi şarkının peşindeyim. Bütün meslektaşlarımın düşündüğü gibi onlar da herkes iyi şarkının peşindedir. Bu ara şarkı çıkmıyor, o ayrı. Ben coverlıyorum. Şimdi çıkacak olan iki şarkım daha var.
Güzel.
Eski şarkıları coverlamayı tercih ediyorum. Yeni şarkı çıkmıyor. Yani bu işin ustaları da aynı dertten muzdarip. Böyle bir şey oldu. Yani şarkı yok ya. Herkes iyi şarkının peşinde.
Öyle mi?
Aslında yani ben daha çok yolun başında yeni yeni şarkı çıkartan biri olarak da şeyi görüyoruz biz böyle genç ve bağımsızlar olarak çok fazla şarkı çıkıyor. Mesela bizim tarafımızdan da artık çok basitleşti şarkı çıkarma işi.
Ama o da akılda kalmıyor.
Evet ya onun bambaşka zorlukları ve böyle her yerden beslememiz gerekiyor işte.
İşte.
Yani geniş kitlelere ulaşması zor oluyor herhalde.
Çok zor oluyor ama şu anda gerçekten evimizde bir bilgisayar varsa, bir MIDI klavye varsa şarkı çıkartabiliyoruz.
Peki ben ama sizleri daha şanslı görüyorum. Çünkü dijital bir çağdayız ve size ulaşmak daha kolay.
Evet. Bir yandan da işte
Şarkılarınızı dinletmeniz daha kolay. İşte o şarkıyı yakalamak. Aynı şeyi söylüyoruz Okan'la.
evet, evet, evet.
O şarkı.
Hı, hı, hı,
Evet. Şarkının önüne de hiçbir şey geçemiyor. Yani çok fazla PR yapmasan da güzel bir şarkı bir TikTok'ta bir challenge olmasıyla, bir belki de birinin bir paylaşmasıyla direkt yayılmaya
hı.
Doğru, doğru.
başlıyor. Ama işte çok fazla olduğu için de artık bir şeyi var, nasıl desem.
Ömrü kısalıyor olabilir mi?
Evet yani şans bir yandan da bir şanssızlık oluyor. Çünkü her yerden şarkını promote etmek zorundasın.
İşte biraz önce söylediğin gibi çok şarkı var ama şarkı çıkmıyor.
Çok. Evet.
Şarkı. Şans da önemli.
Evet, evet.
Haklısın, haklısın.
Doğru bir zaman yani işte trendler şu an Türkiye'de farklı şarkılar dinleniyor. Onları dinlemek işte onlardan.
Evet. Birden arabesk oldu şu an mesela.
Ya değişik yani işte trap geldi, bir Ezhel'le birlikte bir şeyler değişti.
Evet.
Şimdi daha böyle bir driller var, işte sürekli bir rap Duyuyoruz zaten. İşte oradan ne almak lazım ya da illa rap mi yapmak lazım dinlenmek için? Hayır tabii ki. Oradan ne aldığına ve nasıl harmanladığına da bağlı.
Bu biraz sesinin rengiyle de alakalı da bir şey.
Tabii canım.
Yani herkes bu böyle bir şey başladı, ben de bunu takip edeyim olmuyor.
Hı hı.
Bakıyorsun nasıl çıkabilirim, bu aradan nasıl sıyrılabilirim?
Yani o kadar çok şey düşünmek, ya çok fazla şey düşünmemiz gerekiyor işte.
Yani sizin adınıza. Tabii.
Hakikaten TikTok da işi çok değiştirdi. Oradan da şimdi içerikleri böyle bir sürü şey, nasıl şarkıyı nasıl yayabilirim
Aa, TikTok.
Değil mi?
TikTok'tan, insanlar nasıl kullanır falan. Karıştı yani işler.